Dostlar herkese günaydın. Bugün değişiklik yaptık. Balıktayız. Bursa'dan gelen misafirlerim var. Mehmet abim burada.
Selamlar.
Erken abim burada.
Merhaba.
Yan tarafta da gördüğünüz gibi balık güvertede Yusuf Gündoğdu kardeşim ve e, abilerimiz de orada. Yemlik balık arıyoruz dostlar. Çok güzel balık yazdı. Şöyle cihazı göstereyim size. Arkadaşlar şu gördüklerinizin hepsi balık. Bugünkü hedefimiz önce yemlik balık tutup onları canlı tutup sonra da büyük balığa gitmek. Hedefte büyük balık var. İnşallah alırız dostlar. İlerleyen dakikalarda beraber olmak dileğiyle. Çav çav bay bay diyorum. Evet dostlar, Mehmet abi yapıştırdığı, aldım dediği. Ne aldı? Bence istavrit aldı. Bir bakalım.
Öyle geliyor.
Bakıyoruz. Evet. Dediğim gibi. Hemen çıkartıyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar balığı aldık. Mehmet abi trofeyi aldı.
<laughs> Elime sığmıyor.
<laughs> Arkadaşlar devleri almaya geldik. Devi aldı.
Elime sığmıyor.
Olsun, yemlik yapacağız zaten. Ver abi. Arkadaşlar çok güzel bir istavrit. Canlımızı atıyoruz. İlk balığımız. Devam ki. Mehmet abi yapıştırdı. Ya tral ya golyoz diyorum. Çok güzel kafa atıyor, görüyorum. İstavrit. Aa, istavrit aldı.
Tabii.
Sıkıntı yok. Mehmet abi yapıştırdı yine. Aldım dedi. Bakalım ne geliyor. Balon değildir inşallah. Barbun aldı be. Göster abi kameraya. <laughs> Çaparı ile barbun. At abi onu suya.
Aynen.
Takımını atma abi. Devam edelim. Suya iade ediyoruz dostlar. Sar kral.
Evet. Balığımızı gönderdik.
Devam ki.
Hop aldım.
Aldı be.
Ha.
Of, ben de aldım be.
Güzel. İyi geliyor.
Arkadaşlar aldık. Sen de alman lazım. Kaldır yukarı doğru çalış.
İyi geliyor, iyi.
Ama istavrit herhalde.
Ama çok geliyor yani.
İnşallah. Golyoz aldın.
Golyoz aldım.
Of of of, kaldır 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 kaldır.
Hop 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 içeri.
Hemen sana çeviriyorum. Aynen. Aynen. Ben de hemen alayım.
Harika ya.
Ben de hemen alayım. Of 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 of.
Ver abi. Yardım edeyim. Golyozlar çok iyi. Ver abi.
Hop. Bir sıkıntı yok. Bir tane istavrit.
İndir kanka indir. Hala var aşağı.
Atayım mı yere?
At, at atma abi, ver bana. Mehmet abi yine yapıştırdı. Ne yaptın abi? Golyoz mu?
Ben de aldım.
Of aldı, burası da aldı. Ne gubbes aldı. Gubbesi at abi suya geri. Evet. Erdal abi yapıştırdı.
Aldım be.
Aldı be. Aynen aldı be. Çek bakalım ne geliyor. Oo, İzmarit yakaladım be. Bakalım görelim abi, göster kameraya.
Abi buyurun.
Adamsın be. Evet arkadaşlar, Erkan abi aldım dedi. Bakıyoruz ne gelecek. Kırmızı olabilir.
Aldım be.
<laughs>
Aldım be. Aldım be.
Normal, çok büyük bir şey değil herhalde.
Ufak ama.
Ufak balık, ufak balık.
Ufak.
Olsun, heyecanı yeter. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Kameramız aynen güzel çekiyor.
İnegöl'den selamlar.
İnegöl'den selamlar. Bursa'dan gelen dostlarımız yapıştırdı. Daha yeni başladık dostlar hava. Çek bakalım. Hanusu çekme de. Uyuduğuna değdi ha Erkan abi.
Kesinlikle abi benim dinlenmem gerekiyormuş ya.
<laughs> Çek çek hadi bakalım ne geliyor. Belki küçük bir kırmızıdır. Belki hanustur.
Ufak ufak. Evet evet.
Geliyor arkadaşlar. Bunu yemli takım yaptık arkadaşlar. Benim her zaman kırmızıya attığım takım. Normal ikili, köstekli. sıfır bir numara kancalı. Bakalım. Nasıl, rahat değil mi? Sar abi. Allah'ım ya. Arkadaşlar balon time. Bebelere balon. Yusuf abi sana vereceğiz bunu. Yan tarafta da Yusuf kardeşim çok güzel bir kırmızı aldı arkadaşlar.
<laughs> Ya intihar edeceğim ben ya.
Şuna bakar mısınız ya? Lanet olsun. Puh! Sıkıntı yok. Ava devam. Aldın mı?
Aldım be.
Bebelere balon diyoruz. <laughs> Rast gelsin. <laughs> Mehmet abi yapıştırdı. Granyözü aldı.
Sonunda.
Haydi bakalım. İndirdik aldık be. Hadi Allah'ın izniyle çıkaracağız dostlar. Sabah yedi buçuktan beri denizdeyiz değil mi abi?
Aynen abi.
Ama elinden hiç bırakmadı oltayı.
Azimle.
Azmetti. Allah'ın izniyle çıkaracağız. Haydi bakalım. Mehmet abi biraz ileri gider misin? Daha güzel bir görüntü alayım.
Aynen. Yan tarafta Yusuf Gündoğdu. Balık güvertede kardeşim. Kardeşimin kanal etiketini de videonun sonunda koyacağım arkadaşlar. Oradan abone olup like atmayı unutmayalım lütfen arkadaşımıza. Destek olalım. YouTube sayfası daha yeni. Biz de yeni başlamıştık. Allah'a şükür ilerlemeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yavaş yavaş abi. Tadını çıkarta çıkarta dövüş ki bu kadar saat değdiğimize, beklediğimize değsin.
Diğer olta tetikte dursun. Aynı anda alabilir.
Abi Erkan abi sana da alabilir ha, dikkat et. Arkadaşlar biz hep böyleyiz. Ön tarafta dediğim gibi Gündoğdu. Mustafa abim. Balkanların ve Akdeniz sahillerinin en hızlı balıkçısı. Kıyıların imparatoru Hakan Kayapınar karşıda el sallıyor gördüğünüz gibi. Yusuf kardeşimin de
Kurşunu yerden kaldır yeter.
Yusuf kardeşimin de videolarından gördüğünüz gibi.
Ağır ağır.
Ağır ağır iri balık, iri balık. Ama hak etti.
Geçen geldiğimde de güzel balık. En büyük balığı o tutmuştu.
Evet. Acun da.
Mehmet abi bak elimi sürmeyeceğim.
Tamam abi, bende o iş.
Tamam mı? Sen de zevkini çıkar. Suya da elini sok. Paltonu bir ıslat. Hani e, ıslanmadan balık tutulmaz derler ya. Onu yaşa yani.
Hakkını verelim diyorsun yani.
<laughs> Daha var abi, daha var. Ben makinedeki ipi görüyorum. Bir yirmi beş metremiz daha var. Cihazımız kapalı arkadaşlar. Niye kapattınız derseniz e, çok fazla teknemiz var etrafımızda. Sinyallerden, sonar sinyalinden rahatsız olmasın diye cihazlarımızı kapattık. Mustafa abimiz de Allah razı olsun ondan her şeyimizi getirdi gelirken akşam suyuna. Kolamızı, fantamızı, suyumuzu. Diğer içecekleri söylemiyorum. <laughs>
Sağ olsun.
Aynen.
Hala hala güreşiyor, mücadele veriyor yani.
Aynen. İri balık değil mi?
Aa, vallahi gitti.
Gitti mi? Ciddi olamaz.
Vallahi gitti. Yok yok, gitti gitti.
Gitti vallahi.
Vallahi gitti.
Gitti.
Tüh.
Sağlık olsun. Yok yok.
Neyse, zevkimizi aldık ya.
Gitti gitti. Bakalım takımımız yerinde mi? Kanca mı koptu? Ama o balık buralardan bir yerden çıkar.
Çıkabilir. Sağa sola bakın.
Arkadaşlar.
Üçlüden kalk.
Balığımız burada.
Aynen.
Takımımızda hiçbir şey yok. Kaçacakmış. Kaçtı. Sağlık olsun. Ne diyoruz abi?
Yapacak bir şey yok abi, sağlık olsun.
Aynen.
Keyfimizi aldık.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Haydi bakalım. Dostlar Yusuf yapıştırdı. Çok büyük bir kırmızı diye tahmin ediyoruz.
Tamam mı? Bu ters bir yerinden girmiş. Tamam. Sen çek çıkar yeter.
Kankam.
Kanka ters bir yerinden de girmiş olabilir.
Olabilir.
Onun için çok zorlamayacağım.
Çekiyorum, sıkıntı yok değil mi?
Yo hayır canım, manyak mısın?
Ben çekeyim. Biraz şöyle yanaşayım. Dur. Dostlar biraz çekiyorum. Destek amaçlı. Kardeşimize destek olacağız. Aynen gel kanka arkaya. Güzel çekim olsun. Yusuf kardeşim yalnız var ya bak üç kilo veyahut da dört kilonun üzerinde kırmızı. Veyahut da gelincik.
Yok gelincik değil.
Gelincik değil mi?
Kırmızı ya da kırmızı ya kırmızı.
Ya da.
Ama ters bir yerinden girmiş büyük ihtimal.
Benim sıkıntı yok bro.
Tasmada geç kaldık ya.
Balığı çıkart.
Çok kasmak istemiyorum.
Kasma, yavaş yavaş dövüş kanka.
Aldı mı? Aldı mı?
Alamadı. Kaçırdı.
Kaçtı.
Tamam, sal bir daha üstüne.
Oltalarınıza dikkat edin ha.
Bayağı zorladı ama ya.
Öyle yapıyor zaten ama çok keşke biraz bekleseydin ya.
Ben bekliyorum, ondan alıyorum. Bekliyorum, ondan sonra veriyorum.
Kral sen benim oltaya da bak ha.
Bırakmadı mı dövüşmeyi hala?
Abi ters bir yerinden onun için vermek istemiyorum. Boşlayıp iğneyi çıkartırız diye.
İlk başta öbüründen daha çok zorladı değil mi?
Evet. Ama o ters.
Hadi bakalım bir aynamayı görelim Yusuf'um.
Kanka yirmi beş metredeyiz.
Bugün nasip senin nasibin. İyi, az kaldı. otuz kırk saniye bizde balık Allah'ın izniyle.
Yine var bunda.
Yok, birbirinizi almış olabilirsiniz abi. Ha vuruyor vuruyor vallahi vuruyor. Bekle abi bekle, iyice yutsun.
Yok, biraz kalkarım da. Hadi yavrum be, al şunu be.
Ha vallahi vuruyor hala. Bize de vurabilir ha her an, dikkat edin. Sarma abi şimdi, sarma sarma.
Allah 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 delirdi.
Ya atlayacağım suya şimdi ha.
Sarma sarma şimdi, sarma, indir indir.
Vallahi suya at.
Burada kafa yaptı bir daha çok.
Çok güzel bir kırmızı geliyor bence.
Vurup duruyor. Vurayım mı ben buna? Oynayıp duruyor.
Abi oynuyorsa hafiften yukarı kaldır. Eğer ağırlığını hissedersen yapıştır tasmayı.
Hasan abi.
Beraber olabilirsiniz.
Şu anda hangi birine yetişeceğini şaşırdı.
Beraber beraber.
Onu mu aldı?
Beraber. Sen de yavaş yavaş ya, ya sal abi.
Yok.
Ona
Daha balığı göremedik dostlar.
Şimdilik şey yok.
Güzel bir balık geliyor.
sen boşluktasın, o yüzden seni almış
Bakalım.
Titreşimi hissediyor şimdi aynen.
abi. Sen aç abi şeyi, kılavuzu.
Kanka yirmi beş metre dedin.
Geldi. Liderdeyim. Şunu alsana abi sen. Şunu al.
Oha! Oha!
Bekle bekle, sarma.
Oğlum çok büyük. Vatos mu? Vatos. Yok yok, köpek balığı, köpek balığı.
Yemin et.
Köpek balığı, köpek balığı.
Köpek balığı kanka. Çek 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 çek. Dikkat et. Çek. Çok büyük köpek balığı.
Oo.
Dikkat et.
Abi çok iyi.
Abi bana yüklenme. Of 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 of. Köpek balığı.
Ya böyle bir şey yok ya, bir dakika ya.
Kankam dur, ben tekneye geliyorum. Bekle.
Gel.
Bekle. Bekle. Bekle.
Telini aç, telini açın, telini açın.
Bekle. Abi dikkat edin. Dur dur orayı.
Gel kankam merdivenden.
Şimdi suya düşerim bir de.
Gözükmüyor kameradan bir şey. Gözüküyor mu ki?
Basar elini keser kanka. Elini keser. Elini keser.
Kapatayım mı?
Bekle bekle gitsin biraz bekle. Ver abi.
Gel be Emre abi.
Açık hala.
Tamam gitsin.
Emre abi çekiyor mu?
Aynen çekiyor abi. Sen ekranı bir kere dokun gelir abi.
Dokunuyor
Ekrana bir kere dokun gelir abi.
Evet.
Kanka kamera, aynen kalamanı aç, kalamanı aç.
Gidiyor lan sen.
Bunu da
Çok aç.
Gitmesin abi.
alıyor. Bunu da bırakıyorum hala.
Bunda da var.
Bırak bırak abi.
Yok yok şey.
Hasan Bey'de de var. Sende de var mı?
Dürbününü.
Yok yok ona beraber aldı abi.
Dürbününü.
Arkadaşlar süper bir köpek balığı. Şimdi salım işlemini yapacağız. Yavaş kanka. Yavaş. Yaklaşık bir buçuk metreye yakın. Aynen. Ekran karardığı zaman bir kere dokun Yusuf abi. Ver bakayım ağırlığına kanka.
Gittikten sonra yürümez değil mi?
Yok.
Gitmez.
Sal, salınacak zaten ya.
Ya kancayı nasıl yediğini görmedim de.
Salacağız salacağız.
Salacağız salacağız.
Ağzında ya.
Hafif yoralım. Kanka yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Bu hayvan buraya yaklaştığı an yine delirir.
İyi ya, şeyi kalaması açık.
Biraz daha uca gideyim Hasan ben.
Kanal etiketi de yaparız.
Niye çıkarmadın kuyruğunu?
Nasıl çıkartayım abi, sen köpek balığının büyüklüğünü görmedin mi?
Kral nereye çıkartıyorsun onu ya? Var var bir, bir metreden büyük.
<laughs>
Çıkartacağız şimdi zaten. Al lan kuyruğundan.
Tut bakayım.
Evet Emre abi sen alırsın onu. Evet geliyor.
Al kuyruğundan.
Geliyor.
Sıkıştırdığında aç. Teli aç.
Geliyor. Abi tutsana tutsana. Abi.
Arkadaşlar çok büyük, kaldıracağım şimdi. Kanka.
Abi bak
Dur dur, alacağım
Tamam tamam.
bu kaçarsa çok üzülürüz bak.
bir daha. Bırak hemen.
Hepimiz beraber kahroluruz.
Çok iyi oturmuş. Ya keseceğiz ya çıkaracağız. Ama buraya attığım zaman dikkat edin abi. Ayaklarına.
Yani biz dikkat ederiz de.
Abi çok güçlü be.
Havluyla al, havluyla.
Yok yok ben elimi alırım kanka. Tamam ben ona olayı çözdüm ben.
Al artık.
Nereye alayım lan, daha nerede?
Hasan ben evet geliyor.
Tamam. Bırakacağım da. Dur tamam bırakacağım diyeceğim. Abi misinin
Al kuyruğundan al. Kuyruğundan al. Var var. Cam göz mü? Allahu Ekber. Allah. Çök üstüne. Kafaya çök.
salacağız.
Kafaya çök. Al.
Salacağız.
Al şunu. Al penseyi.
Bekle. Bekle.
Penseyi al. Elini ısıtırma.
Kurtaralım.
Penseyi al.
Kanka kancayı keselim. Bunu hiç uğraşmayalım.
Oğlum çıkartırsın. Penseyi al. Tamam bas. Penseyi asıl.
Ağzımızda ya.
Kolay da ya. Sen bas.
Çıkaracağım.
Penseyi asıl.
Abi dikkat et. Tamam tuttum abi. Tuttum abi. Abi kancayı ah, dikkat et.
Bu taraftan.
Hayvanın dili mi şişmiş?
Yaşar o yaşar.
Yaşar yaşar. Abi oradan değil. Ver bana.
Al abi.
Dur oğlum salacağım seni.
Kanka bunu böyle hayvana zarar vermek istemiyorum.
Kes bence ama.
Kamerayı da çek abi. Bence keselim kanka.
Tamam kes. Atar onu kes. Kısa kes.
Çok kötü. Dur oğlum, bırakacağım seni, dur.
Tamam.
Aynen. Bakalım çok mu zarar vermiş? E, çok zarar vermemiş ya.
Bu bir dili işte.
Baksana kanka, sırtında da bir şey var.
Ağa girmiş daha önce herhalde.
Hayır, işaretlemişler bunu. Yo, baksana nerede? Şuna bakar mısın?
Hmm, çok fena yerim.
İşaretlemişler mi?
Kanka yok, buna başka bir şey takılmış daha önce. Bak.
Aynen aynen.
Bak şuna bakar mısınız? Yaklaş kanka. Yaklaş. Arkadaşlar burasında bir misine var. Kanka penseyi versene.
Keselim mi? Kessene, kessene.
Ver penseyi. Bunu da hemen sökeceğim. Hayvanı bırakacağım.
Kanka bir fotoğraf alalım hemen. İki kare.
Tamam, geç ön tarafa.
Tamam. Isıttırmam ben onu. Kurtarsan o misinesini.
Nasıl bir şeymiş o ya?
Misine sıkışmış herhalde. Evet.
Üstten çek abi. Eline dikkat.
Evet abi devam et.
Ne aldı? Kırmızı aldı bak.
Granyoz lan ne kırmızısı.
O çok fena.
Baksana. Bak.
İçini parçalamış abi ya.
Kanka Baragadi'ye saldırmış.
Orada da mı iğne var?
Ah arkadaşlar şuna bakın, içinden çıktı.
Yo. O ne lan?
Bunu bilmiyorum kanka. Baragadi'yi ısırmış herhalde. Misineyi patlatmış.
Resim alabileceğiz mi onu? Alabilir miyiz?
Kanka resmini nasıl alacağım? Şunun gözünü bir örteyim ya hayvanın. Hayvanın gözünü bir örteyim.
Açtın mı?
Başladı gidiyor.
Hadi
Bir saniye.
Evet başladık.
beyler çekelim bunu.
Evet.
Arkadaşlar kancalarımızı çıkardık. Şurada da bir kancası vardı. Yaklaş abi. Onu da çıkardık.
Onu da kurtardık.
Bırak bakalım.
Hadi gitsin.
Haydi oğlum. Haydi güle güle.
Dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar salım işlemini yaptık. Hayvandan iki tane kanca çıkardık ve çok büyük misine çıkardık.
Aynen.
Bize de yakışan buydu değil mi kardeşim?
Aynen abi, aynen.
Nasibimiz buymuş. Salım işlemini de yaptık. Herkese nasip etsin.
Bunları öldürmek bizim elimize bir şey geçmiyor. Yani bunları yakaladığınızda salın abi. Salabildiğiniz kadarını salın.
Arkadaşlar zaten kum köpek balığı. Çok fazla dişleri testere gibidir. Ağzına yakınmak, yakın olmak tabii ki sakıncalı ama salım işlemimizi düzgün bir şekilde yaptık. Her şey yolunda. Avımıza devam ediyoruz. Herkese rast gelsin. Böyle canlıları koruyalım dostlar. Avlamayalım. Mesaj yerine gitmiştir. Selametle.
Selam.
Arkadaşlar saatimize bakıyoruz. Tam sekiz dostlar. Avımızı bitirdik. Güzel bir av yaptık. Bursa'dan gelen misafirlerimle on numara bir av yaptık. Ama e, bugün nasibimiz yoktu. Yan teknemiz içinden geçti.
Aynen.
Biz izledik.
Aynen.
E, ama sıkıntı yok. Bir tane balık kaçırdık değil mi Mehmet abi?
Keyifliydi, güzeldi. Evet, o heyecanı yaşadık. Vuruş aldık. Ee, orta suya kadar çektik. Ama aynen, aynen.
Ortasından belki daha yukarı kaldırdık ama balığı kaçırdık arkadaşlar.
Balığımız kaçtı.
Sıkıntı yok. Büyük ihtimalle granyözdü. üç dört kiloluk bir granyözdü. Sağlık olsun. Abime bugün balık vurmadı hiç.
Aynen ya, bugün çok basiretsizdim ben. Ee, niye öyle oldu bilmiyorum ama e, Bir dahaki sefere inşallah olacak yani, ben inanıyorum. E, bugün bir de şeydi yani, yorgundum da çok da fazla adapte olamadım.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Adamlar Bursa'dan geldi ve hiç uyumadılar. Teknede iki saat bir kestirme yaptılar. Ne iki saati? kırk beş dakika, bir saat diyelim.
O kadar aynen.
Bir saat bir uyumayla geçtiler. Sıkıntı yok ama güzeldi. Yine
Güzeldi.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
beklerim abi. Rica ederim abi.
Yani
Ee, seni tanıdığımız için de gerçekten çok memnun oldum ben. Ee, Quaresma'nın yan sanayi.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Quaresma'nın yan sanayi Beşiktaşlıyız.
<laughs> Sabahtan beri bana Quaresma, Quaresma, Quaresma diyor.
Evet, Quaresma benim e, canımdır. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok ilgi alakasından dolayı ben e, onu söylemeden geçemeyeceğim. Sohbeti, muhabbeti harika.
Eyvallah abi, eyvallah.
on numara. Balık tutamadık ama muhabbet süper. E, kesinlikle tekrar geleceğiz yani.
Evet, en yakın zamanda bekliyorum. Arkadaşlar avımız böyleydi. Kısa bir özet yaptık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Like'larımızı açalım, abone olalım. Herkesi bekliyorum kanalıma. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabımızda balık alt time sıfır yedi. Her şey gönlünüzce olsun. Daha iyileri sizin olsun. Rast gelsin dostlar. İyi akşamlar.
rast gelsin.
Eyvallah.